Sihir yapmayı öğreteceğim. Sonra da onunla birlikte şifre tahtasını bulacağız. Tahtanın üzerindeki şifreleri birleştirip aile sırrını çözeceğim.
Oh ölme şeyim ölme.
Aynen. Ve ne yapacağım, ne edeceğim konusunda da hiçbir fikrim yok.
Ee, Ferit'in huyudur. Son soruyu illaki çok kazık sorar.
Bir kere ben sihir yapabilecek çırağı nereden bulacağım? Hadi buldum diyelim. Sonra ona nasıl öğreteceğim bunu?
Karşıdaki evde oturan bir kız var. Zeki birine benziyor. Bir dene istersen becerir belki.
Ee, anladın mı ne yapman gerektiğini?
Evet.
Hı, şimdi suyu bardağa dolduracaksın.
Tamam.
Hadi bakalım. Aa, nereye kayboldu?
Bilmem.
Ayşegül'cüğüm. Halanlar evde mi? Kurabiye yapmıştım da.
Şey, e... Eyvah! Aa, nereye gitti bu sürahi?
Ayşegül.
Selim?
İnanmayacaksın ama bu sürahi bir anda kafamın üstünde belirdi ve beni sırılsıklam etti.
Yok yok olmaz. Vazgeçtim. Ee, en iyisi biz buna yarın karar verelim. Hadi yatalım biz, yatalım.
E benim de üstümü örtseydin, hava soğuk yani.
Senin tüylerin var.
Aman iyi iyi tamam, yatak sana kalsın. Ayşegül! Ayşegül! Ayşegül kalk kalk! Eve kuş sürüsü saldırdı.
Bu ne ya? Aa! Ya bu guguklu saat neden burada ve niye susmuyor? Of! Melda hala! Melda hala! Oh be nihayet. Me Melda hala!
Ay Ayşegül'cüğüm kusura bakma ama bu Selda halanın tatilden gelirken getirdiği guguklu saatin sesine tahammülüm yok.
Benim de.
Ha nihayet Selda kurtar bizi.
Selda hala! Evet. Selda hala nereye?
E, nereye gidiyor bu?
Bilmem.
Ha?
Herkes saklansın.
Selda, sen bir hata yaptın herhalde. Ses kemandan değil, aşağıdaki guguklu saatten geliyordu.
Yok Melda, ben beş yüz yetmiş beş senedir şu kemanı çalmaya çalışıyorum. Ama bir türlü istediğim yere gelemedim. E demek ki kabullenmem gerekiyor. Ben bu kemanı iyi çalamayacağım. Ve baktım, daha gençsin. altı yüz yaşına daha çok var. Yani o yüzden de dedim, Selda kendine yeni bir meşgale bul.
Ay çok iyi düşünmüşsün Selda.
Ya.
Aslında kendine yeni bir meşgale edinmenin tam zamanı.
Söyle.
Dur sana bir öneride bulunayım.
Ha.
İn aşağıdaki saati tamir et.
Ay niye bağırıyorsun? Ayrıca o saat bozuk değil. Kuş birazcık e, kekeme.
Selda!
Ya bu evde bu sesten rahatsız olan bir tek sen varsın. Aa. İnanmıyorum. Duman, doğruyu söyle. Tatilden getirdiğim guguklu saatimi sen mi kırdın?
Yo, nereden çıkardın Selda? Ben de sizin gibi sese geldim.
Peki kuşu nerede?
Bilmem, kaçtı herhalde.
Gülme. Duman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.